Arkadaşlar sizi bana yardım. Hadi hadi. Hadi misin? Ya da kamanı. Ha, düşüyor. Ay, ay. Tutundum bir, iki.
Dikkat et, çok nereye çıktın?
Ay.
Çok tehlikeli.
İki mi?
Neden?
Anne. Anne.
Annenin işi var şimdi babacığım. Sen nasıl çıktın oraya?
Hakikaten kendim tuttum. İyi mi?
Ya sen çok güçlü bir kızsın sana.
Açayım mısın?
Hayır, o atılmaz.
Açtım.
Hayır, hayır.
Niye?
Dağılır. Çok büyük o.
Baba toplayız.
Ama kaldıramayız sonra onu.
Ben kaldım.
Lütfen. Hayır babacığım, onu atma.
Of hadi.
Hayır.
Hadi işte.
Hayır, hayır, onu atma.
Tut.
Ay, babacığım.
Tut baba.
Hayır, onu atma diyorum lütfen.
At at.
Atılmaz o. Bu- Bozulur ama bozulur.
Bir şey var.
Düşerse bozulur o.
Bir şey var arkanda.
Ne var?
Göstereyim arkasında. Sen şunu tut. Ver saçını.
Onu tutamayız onu.
Baba kendimi gösterdim.
Dur.
Kendimi gösterdim.
Bu dursun.
Ver.
Bu dursun.
Kendimi gösterdim. Hadi kendimi gösterdim. Ver göstereyim.
Kendini öyle gösteremiyorsun.
Ne?
Ver bana. Ben göstereyim sana.
Arkadaşlar karnım.
Aa, İkra'nın karnı ağrıyormuş arkadaşlar.
Hadi ben yiyorum.
Hadi in bakalım.
İyi miydi?
Neden?
Öpeyim mi?
Dikkatli ol.
Yardım et.
Bak kendi başına inebiliyorsun artık. Aferin sana. Dikkat et. Tutuyorum ben seni.
Açayım.
Atla. Hoppa. Gel bakalım.
Arkadaşlar ben geçtim.
Şimdi bize oyuncak göster biraz.
Buradakileri göstereyim. İlk önce şunları dağıtmamız gerek.
Göster bakalım.
Versene mi? Ne güzel değil mi?
Evet, çok güzel oldu.
Wow!
Ay, çok fazla dağıldı.
Bunları da dökeyim mi? Bakın içinden ne çıktı.
Hadi bakalım neler çıkacak.
Bakın burada benim tam bir ayakkabım var. Giydim.
Giy bakalım.
Arkadaşlar giymeme yardım eder misiniz?
Hadi yardım edin arkadaşlar. Ben de yardım edeyim. Şöyle yakından gösterelim. Giy bakalım.
Bakın ısı sürdüm.
Aa, öyle sürmüş İkra'da, bakın çok güzel olmuş.
Isın kesince.
Bak. Bir saniye bunu bitirelim.
Arkadaşlar giymeni görmüşsünüz.